Manifest, manifest my destiny. Easy life will come and find a way for me. Feel the love all around, feel the love all around, and the spirits all around me, feel the energy surround me.
Dört dörtlük koşullarda oynanacak karşılaşmayı heyecanla beklediğimiz bu güzel akşamdan herkese merhabalar.
Hello, everybody, and welcome to today's match.
Bu maça geçtiğimiz günlerde gösterilen ilgiyi düşünürsek bugün taraftarların sahaya akın etmesi kimseyi şaşırtmadı. Misafir kulübün destekçilerinden de ciddi bir katılım söz konusu. Bu harika atmosferde uzaklardan deniyor. Uzaklaştırmayı başardı. İyi oynadı. Tehlikeyi önlemeyi başardı. Ve topu kaptırdı. İlerliyor. Tavizsiz, muazzam bir müdahale. Ve topu uzaklaştırmayı başarıyor. Mendy uzaklaştırıyor. Değerli bir fırsat. Kaleyi gördü.
Uzak mesafe.
Deniyor.
Trossard.
Çizgiyi geçti mi? Evet. Kendi kalesine attı.
Gerçekten şanssız bir an. Dikkatsizliğinin bedelini ağır ödediğini söyleyebiliriz.
Şans biraz devreye girmiş olsa da skor tabelası şans dinlemiyor tabii ki. Yakalayabilir. Güzel bir boşluk yakaladı. Güzel vurdu. Topa doğru yarış başladı adeta.
Kaleciden muhteşem bir kurtarış. Bu an maçın gidişatını değiştirebilir.
Kaleciden başarısız bir atış. Taylan Antalyalı.
Pasın hızını ayarlayamadı. Top kalecide. Ve müdahale geldi. Boş alana doğru yolluyor. İlerlemeyi başardı. İşini güvenceye almak istiyor. Bu sefer pas yerini bulamadı. Alaba topu uzaklaştırdı. Topu rakibe verdi. Rakibini hızlıca geçti. Bitirebilecek mi?
Walker. Chegou a bola pro Uribe.
Evet, kaleciden harika kurtarış.
Meu Deus! Güzel müdahaleydi ama değil mi? Çok iyi oynadı.
Ve karşılaşmanın ilk köşe vuruşu. İyi vurdu. Ve top ortada. Büyük farklı dışarıda.
Evet, bir şeyler yapmak zorundaydı. Bu tip pozisyonlara bayılıyorum. Tepkisi çok iyiydi. Neredeyse sonuç alıyordu.
Ve yardımcı hakem offside bayrağını kaldırıyor. Şu an için iki takım tek farklı skorla birbirinden ayrılıyor. Evet, skor bir sıfır. İlginç bir top geldi. Evet, top ne yazık ki koşu yolunu bulamadı.
Kötü bir planın daha bile kötü uygulanışını izledik.
Ve şut geliyor. Topu geri almak için acele etmeleri gerekiyor. Brahim Diaz topu uzaklaştırıyor. Son vuruş. Müthiş fırsat. Top boşta. Müthiş bir çalım. İşte şut. Anlık tehlike uzaklaştırılıyor. Topu vakit kaybetmeden geri aldılar.
Two added minutes has been indicated.
Hedefini bulamadı. Tchouaméni topu uzaklaştırdı. Ve top kalecide. Uzatmalarda ilk devrenin sonuna geldik. Yalnızca bir gol izlesek de izleyenleri büyüleyen heyecan dolu bir yarı geride kaldı.
An beyan mücadele dolu bir yarıydı.
And a quick reminder today, everybody, to make sure to put any litter in the bins provided.
Tarafsız bir seyirci için seyrine doyulmayacak bir maç. Ancak aynı şeyi taraftarlar ve iki teknik adam için söyleyemeyeceğim.
Thank you for your cooperation.
Nefesleri kesen bir ilk yarı. İnanılmaz bir maç oluyor. İkinci yarının başlamasını sabırsızlıkla bekliyoruz.
Substitution on the field, number nine. Coming on to replace him is number forty-eight.
Yeniden birlikteyiz.
bir sıfır dikkatli olup hücumdan çok savunmaya ağırlık vermek için yeterli bir skor olabilir. Rakibin oyun planını engellemeye yönelik bir futbol bile oynayabilirler. Göreceğiz.
Savunmada kalite açığa çıktı ama bu onunla son karşılaşmaları olmayacak. Çok güzel okudu. Geçmeyi başardı. Modric. Topa değil, rakibe müdahale etti. Faul. Yani buradan denemek ne kadar doğru olur bilemem.
لو حتى يصرخ اه طول ما بينا.
Güzel okudu. Bitirebilecek mi? Çabasının karşılığını aldı.
En azından birileri üzerine düşeni yapıyor diyebiliriz. Orası kesin.
Son çare olarak topu uzaklaştırıyor. Ani bir kontratak şansı.
The attendance for this match was seventy thousand nine hundred eighty-seven.
Güçlü ve kararlı, muazzam bir savunma izliyoruz. Tempo yükseltebilirler. Başta işler iyi görünmüyordu ama cesur savunma sayesinde paçayı kurtarmayı başardılar. Tehlikeli bir vuruş. Kullanacakları ikinci korner bu. Sorunsuz uzaklaştırdı. Tehlike yaratabilir. Hızla ilerliyor. Geçmeyi başardı. Kaleciyle karşı karşıya. Aradan bir pas.
Evet, çok iyi. Böyle işte.
Önüne geçilmez. Amansız bir görüntü ortaya koyuyorlar.
Böyle devam edebilecekler mi? Göreceğiz bakalım.
İlerlemenin yolunu buldu. Harikaydı. Keskin hamlelerle çok iyi koştu. Ama savunma hattında duvara tosladı. Ve müdahale geliyor. Vinicius Junior.
Uzaklaştırmayı başardı. Gole geldi. Maalesef kaçırıyor.
Yani atmasına izin verdiler gibi hissetti herhalde. Çok da haksız değildi.
Şut deneyecek. Olağanüstü bir gol.
Lalo Bas Production.
Bu
Sürtücü nam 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 vururum hepsini dam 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 koşuşturup durur ram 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 zorunlar hep damlar arkamdan sen sen kaçarsın çocuk aptallardan da bakmadım artık katlanmam kaka kaplarım para dam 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 yalaklanma bana aldanma.
Evet, fark iki oldu.
Eh, artık son noktayı koydular demek mümkün. Bu saatten sonra rehavete düşeceklerini hiç sanmıyorum.
Topu kaptırdıkları gibi bitirmek istiyor. İyi deneme. Çok iyi deneme.
Kendine sinirli görünüyor. Hiç fena bir deneme değildi aslında.
Kaleci topu rakibe hediye etti. İleri pas. Mbappe ilerlemeye devam ediyor. Kaleyle karşı karşıya başarabilir mi? Ve rakibini yere indiriyor. Karar penaltı. Bunu hiç ama hiç istemiyorlardı. Baskı gerçekten inanılmaz.
Subiu Walker, chegou a bola pro Uribe.
Kurtarıyor. Çok iyi zamanlama. Mükemmel bir müdahale. Ve şut geliyor. Top boşa çıkıyor. Hakem saatini kontrol etti ve düdüğünü çaldı. Düdük sonrası galibiyeti kutlamayı da ihmal etmediler. Yetenek ve çaba